Afra hadi bakalım ne var tabaklarda. Tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi kaldır tabağını. Tut bunu. Kaldır.
Aa, çek var.
Aa, ablada yok çilek.
Aa, bende yok çilek ama.
Ablana koy yok. Koymamışız ablana.
Maalesef.
Ne yapalım?
Hadi.
Koyayım.
Hmm, kim verecek şimdi ablaya çileğini?
Ben benim.
Verir misin ablana? E hadi ver hadi. Hadi paylaş o zaman.
Çek yıkamamı çek.
Çilek yıkayamayız. Başka çilek kalmadı. Ne yapalım?
Çek, çek vardı.
Çilek yok, bitti bitti. Ablana kalmamış Afra.
Bitmedi anne.
Yok anneciğim kalmadı. Ben mi versem acaba?
Var.
Ben vereyim. Ah. Ay şimdi bende kalmadı.
<laughs> Yedi bile teyze.
Afra yedin mi? Bende çilek yok bak. Ben ablana verdim.
Tamam.
Ne yapacağım? Bana çilek kalmadı Afra.
Tamam, tamam. Birazcık kötüdü. Artıcı.
Çok başarısız oldu bu test.
Kızım.